Herkese merhabalar. Hepinizi sevgi ve saygıyla İstanbul ofisinden selamlıyorum. Ben Cesur Başbuğ. Yanımda da Engin kardeşim var. Birlikte bir video çekip siz değerli vatandaşlarımızı bilgilendireceğiz. Onun için kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi lütfen unutmayınız. Unutmayınız ki amacımız sizleri bilgilendirip birlikte bir yol haritası çizmektir size. Biliyorsunuz arkadaşlar, her zaman ilkleri yaptık ve bunları yaptık, size gösterdik. Sadece hiçbir zaman boş bir konuşma YouTube kanalında veya diğer sosyal mecralarda yapmadık. Şunu yapmadık. Şu şöyle oluyor, bu böyle oluyor. İşte Almanya'dan şöyle oturum izni alırsınız. Almanya şunu yaptı, şu yasa çıktı, herkes geldi, gelecek. Bunları yapmadık. Yaptığımız konseptimiz şudur bizim. Yaptığımız işleri, başarılı olduğumuz işleri yayınladık, sizlere de gösterdik. Turistikle ilk defa Avrupa'da oturum izni, çalışma izni biz aldık ve bunları size sunduk, gösterdik. Turistikle oluyor dedik arkadaşlar. Nitekim yeşil pasaportla yine bu çalışma izninin, oturma iznini biz aldık. Aldığımız zaman size gösterdik, oluyor dedik arkadaşlar. Her yaptığımız işi elimizden geldiği kadar paylaştık ki bunun oluru var, ona göre yol haritası çizesiniz. Yine nitekim A1 belgesiyle ilgili bir video çektik. Bu videodan önce inanın bana hiçbir sosyal mecrada, yani YouTube kanalı olsun, Facebook olsun, şurası olsun, burası olsun, A1 belgesinin ne olduğuna ilişkin hiçbir bilgi yoktu. Şu an vatandaşlarımız bilgilenmiş çok şükür. A1 transfer belgesinden bu arada bahsediyorum. Ne olduğunu insanlarımız biliyor. Daha yeni YouTube kanalımı, TikTok kanalımızı izlerseniz göreceksiniz. Orada bir akım başlattık. Dedik ki Avrupa'ya gelmek isteyen arkadaşlarımız, sıkıntı yaşayan arkadaşlarımız, vize problemi yaşayıp vize alamayan arkadaşlarımız, bu şekilde problemleriniz var ise biz size elimizden geldiğince yasal çerçevede her zamanki bu kapsamda çalışmışız. Elimizden geldiği kadar size yardımcı olacağız ve siz direkt Avrupa'ya oturma izni alarak gidebileceksiniz. Ve hala bizim ofisimize 10 gündür yaklaşık İstanbul'dayım. Bazı vatandaşlarımız geliyor. Diyor ki Cesur Bey, oturum izni alabilmemiz için ilk önce bize vize mı alıyorsunuz, bizi götürüyorsunuz oraya? Bakın arkadaşlar, biz vize alıp sizi götürmüyoruz. Direkt siz Türkiye'den oturuma kartına müracaat ediyorsunuz. Oturum kartını alıyorsunuz ve bu şekilde Avrupa'ya gidebiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar, elimde bir oturum kartı var. Elimde bir oturum kartı var. Bu Engin Bey'in oturum kartı. Engin Bey dün oturum kartını Ankara'dan teslim aldı. Dün bu elimde tuttuğum oturum kartını Ankara'dan teslim aldı ve yola çıktı, İstanbul'a geldi. Bugün de kendisiyle konuştuk. Dedi ki Cesur Bey, birlikte bir video çekelim. Gerçi teklif bizden geldi Engin Bey. Engin Bey, bir video çekip vatandaşlarımızı bilgilendirelim mi?
Tabii ki olur dedi Cesur Bey, video çekelim, vatandaşlarımızı bilgilendirelim. Bakın arkadaşlar, arkasında da Türkiye yazıyor. Bakın Türkiye yazıyor arkasında. Bu oturum kartı direkt Türkiye'den alınmış. Bu vatandaş şimdi bu oturum kartıyla vize problemlerinden muaf ki vizeye zaten ihtiyacı kalmayacak. Bu oturum kartı aynı zamanda çalışma kartıdır. Bu oturum kartıyla gidip Avrupa'da yeni bir hayat kuracak, çalışacak. 22 yaşı var. Çok güzel yerlere geleceğinde inanıyorum arkadaşlar. Eğer bizim o videomuzda o videomuzu seyrederseniz zaten orada göreceksiniz ki arkadaşlar o video yeni zaten. Yani en fazla düşünüyorum ki bir ay oldu o videoyu çekeli. Hiç bir ay olmadı da diyelim ki bir ay oldu. Artık Türkiye'den oturum kartlarımız onaylanmaya başladı. Engin Bey gibi diğer arkadaşlarımız da var. Burada isimlerini çekmek istemiyorum. Olur da kendileri video çekmek ister, çekmek istemez. Çünkü her vatandaş video çekmek istemiyor. Biz de onlarla çekmiyoruz. Kendimize her zaman şunu söylüyorum. Yakın gördüğümüz kardeşlerimizle, arkadaşlarımızla video çekiyoruz. Eğer kendi rızaları varsa onun için ad çekmek istemiyorum. Onlara da hayırlı uğurlu olsun. Onlar kendilerini biliyor zaten. Hepsini tebrik ediyorum. İşlemlerimiz de hızlı bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Tekrar ediyorum, ilkleri yapıyoruz arkadaşlar. Bakın ilk bu. Yani Türkiye'de bir ilki yapıyoruz. Vatandaş vize almadan direkt oturum iznine müracaat ediyor. Oturum iznini alıyor. Oturum izniyle Avrupa'ya geçiş yapıyor, Schengen bölgesine. Artık orada rahat bir şekilde çalışabilecek. Hatta ve hatta dilerse Almanya'da, dilerse Belçika'da, dilerse Hollanda'da, bu ülkelerin hepsinde çalışabiliyor. Biz, herkes biliyor ki en çok işlem yaptığımız ülke %90'ın üzerinde Almanya'dır. Ama tek Almanya'ya dayalı bir işlem yapmıyoruz. Hollanda üzerinde de çalışmamız var, Belçika üzerinde de çalışmamız var. Yani Schengen ülkeleri, ekonomisi iyi olan ülkelerin üzerinde, birçoğunun üzerinde zaten çalışmamız var. Vatandaşlarımıza yardımcı oluyoruz. Onların orada tutunmasına, onların orada çalışmasına yardımcı oluyoruz. Zaten gayemiz bu. Değerli vatandaşlar, gayemiz şudur. Sizleri bilgilendirip, doğru bir yol haritası çizip, sizlerin oralarda yasal olarak, problemsiz olarak yaşamanızı sağlamak. Konumuzu toparlayacak olursak tekrar Engin Bey'e hayırlı uğurlu olsun diyorum. Başarılarımızın aksine devamını diliyorum. Kendimiz kendimiz için bunu dileyelim arkadaşlar. Her zaman ilkleri yapıyoruz, yapmaya da devam ediyoruz. Yapıyoruz, gösteriyoruz arkadaşlar. Yapıyoruz, sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Yani istiyoruz ki siz de bilgilenesiniz ki arkadaşlar bu işlemlerin tamamı oluyor. Yeşil pasaport oturma izni alınıyor. Problem yok. Bunu yapıyoruz. Elimizden geldiği kadar sizlere yardımcı oluyoruz.
Turistik olarak gitmiş arkadaşlarımıza Schengen vizesiyle gitmiş, C vizadan bahsediyorum turistik. Bu arkadaşlarımızın tamamına yardımcı oluyoruz. Olmaya da devam ediyoruz. Şunun da altını çizmek istiyorum. Yeşil pasaport derken arkadaşlar biz herkes benim videolarımı izlediği zaman şunu biliyor. Bizi eskiden tanıyanlar. Biz yeşil pasaport derken ülkemizin askeri personellerini, polislerinden bahsetmiyoruz veya doktorlarından, hemşirelerinden de bahsetmiyoruz arkadaşlar. Yeşil pasaportlu insanlar da şunlardır bize en çok müracaat eden. Eşinden dolayı yeşil pasaport almış, babasından dolayı yeşil pasaport almış. Efendime söyleyeyim. Yani bu şekilde yeşil pasaport alanlardan bahsediyorum. Veya adam emeklidir, yeşil pasaport hakkı vardır. Biz bunlara yardımcı oluyoruz. Biz şu an görevde olan aktif, yani işte emniyet mensubu, işte askeri personel, bunların hiçbirine prensip gereği yardımcı olmuyoruz zaten arkadaşlar. Bunun altını çizerek söylemek istiyorum. Bizim yardımcı olduğumuz insanlar ya eşinden dolayı yeşil pasaport almış, ya emekli yeşil pasaport sahibidir, ya da yeşil pasaportlu babasından dolayı yeşil pasaport almış yani çocuklardır. Biz bunlara yardımcı oluyoruz arkadaşlar. Bunu da söylemeden edemeyeceğim. Engin, zaten kart sendeydi. Sen bu kartı almışsın. Dün geceden beri yol gelmişsin. Allah senden razı olsun. İnsanlarımızla dilimiz döndüğü kadar bilgilendirdik. Seni tebrik ediyorum güzel kardeşim. Sen bunu hak ettin. İnşallah orada da elimizden geldiği kadar Engin kardeşimizin işinin ayarlanması olsun, oradaki hayata tutunması olsun. Her şeyde bir kardeşi olarak, bir abisi olarak her şeyden önce yanında olacağız. Her bir konuda da kendisine yardımcı olacağız inşallah. Senin de belki söylemek istediğin bir iki cümle vardır Engin Bey. Eğer istersen, dilersen sen de vatandaşlarımızı bilgilendirebilirsin.
Tabii. Öncelikle Cesur abime teşekkür ederim. Benim hayallerimi gerçekleştirdi.
Çok sağ olasın.
Kartımı aldım dün Ankara'dan. 2 senelik oturma iznimi aldım. Yani bu sadece 2 senelik bir oturma izni de değil. Yani Cesur abi bunu zaten her zaman bahsediyor. Bu bir gelecek yani. Hayatım boyunca artık hayallerimi gerçekleştireceğim. Avrupa'da yaşayacağım. Kendisine yeniden teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Engin kardeşim. Allah razı olsun senden de, bize güvendiğin için, bize inandığın için. Arkadaşlar hepinize elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sizden tek istirhamım, tek ricam, WhatsApp'ta yoğun oluyoruz arkadaşlar. Gerçekten yoğun oluyoruz. Aramalarda yoğun oluyoruz. Yoğun tarafınızdan bir ilgi var. Her zaman bu böyle olmuş. Bunun için ayrıca size teşekkür ederim ama biraz sabırlı olun. Yazdığınız zaman sabırlı olun. Muhakkak ki size dönüş yapacağız. Muhakkak ki sizlere de yardımcı olacağız. İşlemlerimiz sürüyor. Müracaat etmek isteyen insanlar, vatandaşlarımız müracaat edebilir. Tekrar ediyoruz. Her zaman sloganımız şu olmuş. İster turistik, ister yeşil pasaport, ister Türkiye'den vize alamayan, vize sıkıntısı yaşayan arkadaşlarımız bize müracaat ettiğiniz zaman elimizden geldiği kadar sizlere yardımcı olacağız. Sizlere bu yolda yar ve yardımcı olacağız arkadaşlar. Bizleri izlediğiniz için, şimdiden kanalımıza abone olacağınız için hepinize ayrıcalıkla teşekkür ediyorum. Esen kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.